Yunt Dağı halıları. Manisa merkezin kuzeyinde yer alan Yunt Dağları bölgesi, Çanakkale, Ayvacık'tan başlayıp Kozak Yaylası'ndan Manisa sınırlarına giren dağlık arazinin uç bölümüdür. Bu hat üzerinde yer alan Yörük ve Türkmen köylerinin halı dokumaları yakın benzerlikler gösterir. Halıların şematik ve simgesel motiflerinin kökeni, Türk kültür tarihinin başlangıcına, Orta Asya'daki konar göçer yaşama kadar uzanır. Koyu kırmızı, yeşil, lacivert, mavi, bej ve beyaz renklerin kontrastıyla bezenmiş Yunt Dağı halılarının diğer bir özelliği alt ve üst kenarlarındaki kilim dokumasıdır. Bu dokuma üzerinde bazen yer alan muska, pıtrak gibi motiflerin halıyı dokuyanı veya sahibini nazardan koruduğuna inanılır. Genellikle uzun bırakılan saçaklar saç örgüsü biçiminde örülür. Çözgü ve atkıları yün olan ve ilmek ipleri doğal boyalarla boyanan yunt dağı halılarının desimetre karedeki düğüm sıklığı çoğunlukla 26 x 33'tür. Halı desen şemasında sıçan dişi veya boncuk motifi kullanılan iki ince şeridin arasında yer alan geniş bordür çınar yaprağı, rozet, eli belinde gibi desenlerle bezelidir. Seccade tiplerinde mihrap geometrik hatlarla gösterilir. Yaygı halılarında orta alan ince bir hatla çerçevelenmiş, tek ya da iki panel biçimindedir. Boş alanlar sekiz köşeli yaldız, badem çiçeği, eli belinde, çoban aynası, çengel, anahtar gibi geleneksel desenlerle doldurulur. Yunt Dağı halıları bu desenlere bağlı olarak olmalı, yeşilbaş, deve boynu ve düz biçim gibi adlar alır.
20. yüzyılın ilk yarısında Yunt Dağı halılarında ticari nedenlerle desen ve kalite yozlaşması yaşanmış, ancak 1980'lerde Marmara Üniversitesi Doğal Boya Bitkileri Araştırma Geliştirme Projesi kapsamında geleneksel desenlere ve doğal boya kullanımına dönüş sağlanmıştır. Aynı dönemde Marmara Üniversitesi garanti belgesiyle tanıtım ve ihracat imkanı yaratılarak Örselli, Pelitalan, Süngüllü, Karahüseyinli, Belen, Siyekli ve Yeniköy'de Yunt Dağı halıcılığını canlandırmıştır. Bugün sadece Örselli Köyü Kooperatifi bünyesinde kaliteli Yunt Dağı halıları üretimi düzenli bir şekilde sürdürülmektedir. Diğer köylerde halıcılık durma noktasına gelmiştir.